Hepinize merhaba, ben Bernis. Aklımdaki kişiyle önümüzdeki üç ay neler olacak diyelim ve başlayalım. Niyet ediyorum. Önümüzdeki üç aya niyet ettim, kestim. Kartlarımı seçeceğim. Bunu kronolojik olarak yapıyorum. Önce andan başlayacağım. Daha sonrasında önümüzdeki birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay olarak gideceğim. yedi, sekiz, dokuz, on iki kartlık bir açılım. Bir bakalım kolektife niyetle önümüzdeki üç ay aklımdaki kişiyle neler olacak, bizi neler bekliyor diyelim. Kartlarımı açıyorum. Öncelikle an enerjisini söyleyeceğim. Sonrasında da önümüzdeki aylara doğru e, sırayla kronolojik olarak, tarihsel olarak gideceğim. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, anlık enerjide kesinlikle bir yıkım ve şu anda ayrılık durumu veya e, kopukluk durumu var ya da olmak üzere olan bir durum var. Hatta şöyle söyleyeyim, e, üçüncü kişiler, ya üçüncü kişilerden kastım şu, e, ilişkiyi bozan başka birinin varlığı, e, e, partner anlamında bir varlık değil de e, işte arkadaş, çevre, aile vesaire, ha, negatif düşünceleri olan, bu ilişkiyi tasvip etmeyen, onaylamayan, e, bir şekilde aklınızdaki kişinin ailesinden ya da sosyal çevresinden, arkadaşlarından e, kötü niyetli olan birilerinin, kıskanan, çekemeyen birilerinin etkisinin çok yoğun olduğu e, ve de e, şu an bir şeylerin sarsılma noktasında olduğu, belki bir yıkım oldu ama her neyse, yıkım olduysa bile, bir bitiş olduysa, ayrılık olduysa bile geçici bir süreç için olduğunu burada gösteriyor. Anlık enerjimizde durum bu ama bir yandan da duyguları halen size karşı devam eden ama sarsılmayı da engellemeyen bir karşı taraf, aklınızdaki kişi tarafı var. Şimdi önümüzdeki bir aya bakıyorum. Yani aşağı yukarı e, bugün Kasım'ın yedisindeyiz. Kasım'ın yedisi ile Aralık'ın yedisi tarihleri arasında. Bir kere siz oldukça burada aşka düşmüş, çok özlemiş birisi olarak görünüyorsunuz. Evet, bu şu an enerjisi muhtemelen etkisini gösteriyor ve bir kopukluk, bir uzaklaşma olacak. Bu önümüzdeki bir ay içerisinde bir süre ayrı kalınacağı, özlemin duyulacağı ama daha sonrasında ise tekrardan bir barışmanın aynı ay içinde yedi Aralık'a kadarki süreç içerisinde yeniden birbirinize döneceğiniz ve barışacağınız, uyumu sağlayacağınız, uzlaşmayı sağlayacağınız bir süreç var. Ama adım atan ya da alttan alan taraf daha çok siz gibi görünüyorsunuz. Ee, sonraki aya geldiğimde, yani yedi Aralık yedi Ocak diyelim, artık yeni yıla girdiğimizde burada e, şöyle bir durum var. Kalbimizdeki kişinin şehir dışı ya da yurt dışı gibi bir uzaklaşacağı lokasyonlara gitmesi gibi bir durum var ve böyle bir e, noktada E, ilişkiyi yeniden gözden geçirmek, yapılandırmak nasıl? Yani birazcık karşı tarafta duygusal değil, e, mantıkla hareket eden, rasyonel olarak hareket eden e, şeyler görüyor olacağız. Yani Aralık ayının e, yedisinden, ilk haftasından sonra yeni yıla doğru girerken biraz böyle ilişkinin tekrardan e, üzerinden geçilmesi gereken bir sürece giriyorsunuz. Çünkü bir ayrı kalma, uzak kalma ve mecburi bir sebepten dolayı, yani iş sebepleriyle bir süre, bir süre, ikili bir süreç içerisinde belki de iki ay olabilir belki ayrı kalınacak bir süreçten bahsediyor. E, iş için, para için, e, para enerjisi için gidecek olan bir aklınızdaki kişi görüyorum. E, daha sonrasında ise artık yedi Ocak yedi Şubat tarihleri arasına geldiğimizde e, burada e, tekrardan bir şekilde e, görüşmenin hala sağlanamadığı, yani o ikili vakit iki ay muhtemelen özlemin de olduğu ama bir yandan da e, yani şartların bir şekilde birbirinize ulaşmaya engel olduğu, mecburi ayrılıkların olduğu, gerçekten gönülsel olarak e, duygusal anlamda bir uzaklaşma değil e, ama e, yani sonuçta gözden ırak, gönülden de uzak ıraklaşıyor noktasının da geldiği, birazcık üzerine derin derin düşünmeniz gereken, düşüneceğiniz sürecin geleceği bir zaman dilimi var. E, fakat olaylar dengede gidiyor. Bir hırgür, bir kavga, bir tartışma, bir e, bozuşma yok gibi görünüyor. Artık o e, Şubat ayından sonrasında ne olacağını başka bir açılımda, belki belki bundan sonraki bir süreçte bir ay daha sonra yapacağım açılımda görebiliriz. E, umarım e, uyumlanmışsınızdır, faydalanmışsınızdır. E, detaylı bilgiler almak isterseniz e, D M'den bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.